Gel.
Selamünaleyküm muhtar emmi.
Aleykümselam. Gelin çocuklar. Geçin şöyle oturun.
Yok yok yok, biz hiç oturmayalım. Hayırlısıyla nikah kıydıracağız.
Kimin nikahı?
Kimin olacak muhtar emmi ya? Poyraz'la benim nikahım.
E kıyarım elbet. Belgeleriniz hazır mı?
Her şey tas tamam hazır muhtar emmi.
Siz niye herkesten habersiz böyle gizli kapaklı evleniyorsunuz?
Eh ya, canımıza tak etti de ondan. Ya biz ne yaptıysak kavuşamadık.
Niye? Babalarınız razı değil mi bu nikaha?
Ne demek ya? Razı olmaz olur mu? Razılar tabii ki. Hatta onlar bizden daha çok istiyor evlenmemizi.
Bana bakın. Yalan malan demeyin. Anladınız mı beni?
Ya niye yalan söyleyelim sana ya? Vallahi barıştılar diyorum babamlar.
Beni kandırmadığınız ne malum ha? Ben iki tane toya inanacak adam mıyım?
Bize inanacağım muhtar, bize.
Size ne oldu böyle? Birbirinizi mi vurdunuz?
Tövbe tövbe. Ula ben 20 yıl küs kalmışım, kılına dokunmamışım da barıştıktan sonra mı en yakın arkadaşımı vuracağım? Ha?
Evet işte muhtar konuşuyor öyle.
Babalarım sizin nereden haberiniz oldu acaba?
Alıcı bir kuş haber verdi. Şahide ihtiyacınız varmış.
Siz bu nikaha karşı değilsiniz he mi?
Deriz.
Deriz.
Peki itirazınız da yok.
Yok.
O zaman ben bu nikahı kıyarım. Verin bakayım belgelerinizi.
Karıcığım sen takdim et.
Tamam. Fotoğraflar, ikametgah, nüfus cüzdanı.
Fotoğraflar tamam.
Evet.
Evet.
Nüfus cüzdanı tamam.
Evet.
Evet.
İkametgah tamam.
Evet.
Evet.
Sağlık raporu yok.
Ya ne sağlık raporu muhtar emmi, gayet sağlıklıyız görmüyor musun? Hadi kışın nikah.
Sağlık raporu olmadan olmaz.
Ya muhtar emmi, sahne ya bizim sağlığımıza da sahne. Ya alan memnun, satan memnun. Ben eksiyle, gediğiyle, her şeyle tamamım. Ya ne olur ever beni, ever beni artık ya.
Yahu kızım öyle olmaz. Kan tahlili falan lazım.
Tamam muhtar emmi, gider yaparız bir aragan tahlilini. Kaçtığımız yok zaten. Hadi.
Ya olmaz. Doktor izni olmadan, sağlık raporu olmadan ben bu nikahı kıymam.
Ben delireceğim. Vallahi delireceğim yakında. Tamam. Tamam ula. Ben de Poyraz'la o sağlık raporunu alacağım. Yürü kız. Kusura bakma baba. Biz geliyoruz hemen, buyur aşkım.
Alın gelin.
Nasıl? Beğendiniz mi buraları?
Ama sen sırnaşmasan iyi edersin.
Tamam sahip.
Göster bakalım hünerlerini haydi.
Birazdan çok nazik ama bir o kadar da hoyrat, çok romantik ama bir o kadar da serseri bir adamla tanıştıracağım seni.
Memnun oldum. Ben de Yıldız Kadıoğlu. Ula daha ne kadar tanıyacağım seni.
Bu sefer başka. Hiç görmediğin, tatmadığın bir lezzeti tattıracağım sana yavrum.
Allah Allah. Neymiş o bu zamana kadar hiç görmediğim, tatmadığım bir tat?
Balık.
Ne? Balık mı? Hem de Karadeniz'de.
He, hem de Karadeniz'de. Böyle bir şey yemedin eminim. İnanılmaz bir şey.
Sen şimdi bana balık mı yapacaksın?
Hem de en kralını. Evet Yıldız Hanım. Kuzey'in levrek buğulamasını beklerken bir şeyler içmek ister misiniz yavrum?
Hayır Cüneyt Arkın. Ben seni izlemeyi tercih ederim.
Hay hay efendim. Döverim seni. Hepinizi döverim ulen.
Höst ulan, ben seni döverim.
Döversin sahip.